Orada vardım bana hap vermiyor.
Anneme bir mi uğurlar?
Beni kovalıyor vallahi billahi Kur'an çarpsın bak bana yemin verme.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rafet annene selamlar Hatice K.
Yardım neyse.
Selam olsun Cennet teyzem demiş Osman Buğra Çelik.
Ama orada beni memurlar kovalıyor diye. Onun adı eczane diye.
Kenan Güçlü selam aleyküm demiş. Aleyküm selam Kenan, hoş geldin, sefalar getirdin.
He işte bilgisayardan bu. Ha bilgisayarda bunu var
Hoş geldiniz mahallemize,
Ben olmayana veririm
almayacağım.
sefalar getirdin.
neymiş yazılıyor.
Öyle değil benimki.
Seninki de öyle yalanı konuşma.
Ya Rabbi.
Anne bir fazladan bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Vermezler, hapı boşuna vermiyor, buranın doktorlar da
Al.
Ya Rabbi.
veriyor.
Vallahi olmaz. Getirdin mi oğlum?
Daha hapın var diyorlar.
He ha hapın var diyor.
Onu bilmeyen bilir.
Bilmiyor bana bilmiyor herkes ya ben la.
Verir verir.
Hoş geldin Mustafa Omay.
Neyi verir? Yalanı ben herkese veririm.
Dayımın oğlu hoş geldin.
Ya öteki abladan olsa bilirim. De ondan olmuyor.
Yus Yusuf hoş geldin. Pelin hoş geldin. Canlı yayını beğenmeyi unutmayalım dostlarım. Sefalar getirdiniz hepiniz.
İlavetine canlı yayın yapıyor.
Adım soyadım
Hop. Bir daha yapmayacağım lan. Git.
Ben.
Bizim şey, bizim Şehnaz kapatmış herhalde, gayrı yapmıyor öyle iş.
Ben bilmem bilmem.
Yaman git döndüm gözüm.
Kızları kızmış.
Yani benden mi?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli takipçiler.
Şehnaz'ın kızı hangisiyse kızmış. Şey demiş, e, öyle sen o, öyle bir şey yapmıyorsun, o ayıp bir şeyler ama onun içinde bulunuyorsun, görünüyorsun. Deyince kızının biri kapattım diyor. Bir de diyor şeyi de geliyor, parasını da.
O para kazanamadı. O para kazanamadı.
Göster kim var orada, kim yok.
Onun yayını
Fatura geliyor.
Osman Buğra burada, Cennet nenen, Arife nenem, annem oturuyor üçümüz.
okunmadı.
Osman Buğra kız evvelki motorun arkamda giderken konuştun ha.
Masraf da çıkıyormuş ama, masraf da oluyor.
He.
Şöyle.
Bir buçuk milyar yatırıyor ya.
Vallahi masraf
Her ay yatırıyor ya.
Şöyle oturuyorlar arkadaşlar.
oluyor.
Ya her ay yatırıyor.
Hepimizi göster.
Hepiniz gösteriyorum, gördünüz mü?
Sevindim ama onun.
Aldığı maaşının yarısından kesiyorlar.
Tamam.
İki milyarını.
O kazanamadı, kazanamadı.
Ben sevindim onu kapattın, açık söyleyeyim.
Aleyküm selam hepinize dostlarım, hoş geldiniz hepiniz. Sefalar getirdiniz.
İmran'ın kızın da yaptı da yapıyor doğrusu.
Vallahi ben bugün çalıştım, yoruldum, video çekemedim arkadaşlar yine. Vallahi dün bir göreydiniz yilde talazda ala gözümüze, ala burnumuza, ala kulağımıza.
Kızım yaptırdı, açtı, gösterdi, yok Nazmi.
Toz, duman, yil. İşler nasıl gidiyor?
Kapatıyor, göstermeyin olmasın.
İyi vallahi bugün e, bahçene yaptım, uğraştım bayağı bir.
Millet bura değil, bizim köy değil dışarıda.
Arkadaşlar.
Başkaları yapıyorlar.
Eniştem soğudu Mevlüt'e.
Neler anam neler neler dedi, kapadı.
Ben biliyorum. Ya evet de ya.
Ses ya.
Kapadı onu.
Ses yine ne yapacaksın? Koy şeyden.
Kapadı.
Haydin bakalım dostlarım.
Yani tabii.
Sefalar getirdiniz mahallemize. Akşam yemeklerinizi ne yaptınız mı? Ne yiyorsun Osman Buğra Çelik'im kardeşim, ne yiyorsun?
Mantı.
İyi bir şeyler yiyorsun. Ne mantısı kız?
<laughs> Mantı yiyor.
Ay sen Ceylan Kese'de yediğin gibi.
Ee.
Yedin elinle.
Nasıl yedim?
Vallahi de. Ceylan Kese'nin işlemi ne oldu ya?
Beklesin dursun o ben gözünü açana kadar ben bir tepsi mantı yiyiverdim.
Vallahi de.
Vallahi.
Kiminle kız?
Evde mimine.
Çulakılı mantı pişirmiş üstü zelli.
Öyle mi? Senin yeğenine.
Ceylanlar da gitmiş cebeliyle almış almış yemiş mantıyı.
Ama
<laughs>
Diyorum az mı duruyorum?
Nasıl öyle culaklı mantını arasın öyle.
Az mı duruyorum değil.
Hani ya?
Şu lafı, şu lafı getiren de oydu, mantıyı nasıl yalnız yedin ya?
Culakıyı kim vuracak? Culakıyı diyor.
Ha. Dön bu yanına.
Bak hele.
Kote yaptım diyor. Cennet ne diyor Osman Buğra Çelik, gel yiyelim diyor.
Seni çağırıyor. Şu yanına diyor, ne diyor bak, bacın ne diyor.
Şu lafı getiren oydu, nasıl boğazından geçti de yedin diyor.
Aman cennetine.
Getirmeyin.
Afiyet olsun canım benim. Senin yediğin de bizim için iyi oğlum ye.
Komiser Alanya'da komiser.
Ama Mevlüt vuruyordu çulakıydı.
Aman.
O culakıyı vurdu da küçücük ava gitti.
Avcıydı ya. Avcı.
Erengül hoş geldin.
Ava gitti bak dedim iki sene oldu.
Abi moderatör yapar mısın?
Ee,
İkisini de yordum yıkadım.
Yapamam Ayşe. Ben moderatör işini anlamıyorum. Bu telefonum yeni olduğundan.
Mantısı bir yorum.
Bir
temizledim diyor.
Bilemiyorum ben.
daha olsa da yesek yok. Şurada olsa da yesek.
Nasıl kokulu olur iyi onun.
Ne yiyeceğim?
Vallahi culaklı mantı yok.
Man, onun, onun mantısı bir başka.
Çulakı diyor.
Culaklı mantı yok.
Ayrı oluyor iyi. Ben bir şeydeydim ebiştenenin evinde.
Çulaklı mantı ne kız?
Benim korakana diyorum git diyorum culakı vur bana bir tane getir diyorum.
Güvencilinin mantısı.
Bir ver. Oğlu ha böyle ne vurur?
Arkadaşlar telefon geldi. Ee, bir dakika.
Avcıydı, ben görürdüm çok yedim.
Şu duman ne yıkan orada?
Kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim, dostlarım.
Allah.
Niye yakıyor?
Veriniyor ya. Vallahi öldüm de
Mevcan bu niye göstermiyor kamerayı?
Böyle sıcacık oturma daha iyi oluyor.
doldurmadım.
Mevlüt!
Beni?
Mevlüt! Mevlüt! Gitti mi yoksa babanla?
Evde kız.
Zobanın kuvasına iki şey, odun olsun. Bu da işin bitince zobanın kuvasına iki odun koy.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelelim Erçan Bey.
Ben hem Nazmiye aradı hem Erdoğan aradı. Yarın uğrayacak Cansu diye. İki tane çocuk çıkamadı. Belki de şeyine gitmişler.
Ya işi olur gücü olur ya.
Nazmi neredenci?
Kuremeyene.
Koydu.
Nazmi benim üstümü örtmüş gitmiş ev.
Koydu yüz olacak
Koydu
Koyda da.
lazım.
gitti.
He, zaten. Yalnız yalnız.
Yattıydım, üstümü örtmüş, kapıda örtmüş. Ev serin düşün diye gitmiş.
Açık bak yayın.
Bunu da yanına şimdi.